Ay.
Serenay'ım da Ceylan. Ne yapıyorsun güzelim?
İyi, ne yapayım?
Yolunda mı her şey?
Çok yolunda. Filmimiz çıktı. Çok yolun.
Ne kadar oldu çıkalı?
Ee, yirmi bir Ekim'de çıktı.
Bayağı olmuş, evet.
Aynen, bayağı oldu.
E niye peki yirmi bir Ekim'de çıktı da film, niye bu kadar geç geldin?
<laughs>
on sekiz Kasım'da niye geldiniz yani?
Ancak gelebildik.
Ancak gelebildiniz, evet.
Evet. Ee, ikimizin yerine filmin ismi. Ee, Nejat İşler'le birlikte oynuyoruz. Bize Zerrin Tekindor ve İştar Gökseven eşlik ediyor. Çok güzel bir kadro ve çok da yetenekli, çok güzel arkadaşlarım da oynuyor içinde.
Daha ne olsun.
Bence bayılacaklar, aynen.
Harika, harika kadro. Zerrin Hanım'a da buradan selamlar, Nejat'a da selamlar. Ve e, efendim?
İşler abiye de selamlar.
İştar abiye de aynen.
İşler abiye selamlar. Diğer abilerimize e, ve buradan ablalarımıza ve anneme, anneme buradan özellikle selam söylemek istiyorum.
Ablalarımıza.
Ben de selam söyleyebilir miyim anneme?
Buradan bu kadar gurbetçi vatandaşımızın bütün tanıdıklarına, akrabalarına Türkiye'ye e, bir hazır başlamışken bir selam çakalım.
<laughs> Tek tek.
Fahrettin e, yine çömeldin kaldın kardeşim orada. Var mı? Selam söyleyeceğim birisi var mı? Herkese selam, sağ olsun. İzleyelim fragmanımızı. Çok acayip bir oyuncu olduğunu biliyorsun değil mi?
Ya teşekkür ederim.
Gerçekten de. Yani bunu sadece biz burada söylemiyoruz. Ee, filmden sonra çıkan bütün köşe yazarında herkes zaten senin oyunculuğunu...
Çok şükür ki. <laughs>
Evet, bence de çok şükür. Şimdi bir arkadaşımız daha geliyor. Kendisi artık alçak gönüllülüğün dibine vurmuş bir arkadaşımız. Çünkü yaptıklarını çok söylemeyen birisi. Yıllarca Ebru Gündeş'e, Özcan Deniz'e, daha birçok sanatçıya şarkılar verdi ama çok kendisi ortada gözükmedi. Ve nihayet birkaç sene önce Türkan'ı yaptı. Ben söyleyecektim, Demet Akalın aldı. <clears throat> Alsın. Gözümüz de yok yani. Demet Akalın aldı, patlattı şarkıyı, ona bozuldum zaten yani. Şarkı tutunca bozuldum. Ee, arkadan bu sene albümünü çıkarttı ve albümde kendisiyle düet de yaptık. Bağdat'ı söylemiştik beraber. Alkışlarla Ayla Çelik geliyor efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.